Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güneş Fal ve Tarot olarak bugün de sizlerleyim. Evet arkadaşlar, şimdi de kolektifimize Yay burcu olarak devam ediyoruz. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet Yay burcum, e, kolektifimizde sizi neler bekliyormuş bir bakalım. Niyetiniz niyetim olsun. Ben niyet ettim, aldım. Sizler de niyetimi aldınız, kabul ettiyseniz başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Yay burcu. O Yay burcu. Sizi böyle biri kucaklarını açmış, böyle size dua ediyor. Dua eden ee, bir erkek babanız olabilir. Yani çünkü baba konumunda heybeli böyle duruşu, o böyle kucaklarını açmış, sizin için ellerini açmış dua ediyor. Yani baba duası alıyorsunuz. Yay burcum. Onun altından evet bir tane de kardan adamımız var. Kardan adam da mevsiminde görüyorsak hayırlı haberler getiriyor. Mevsiminde görmüyorsak hayırsız haber demek. Burada şu an mevsiminde olduğumuz için evet hayırlı hayırlı bir haberiniz var. Beklediğiniz yerden beklediğiniz haberleriniz geliyor arkadaşlar. Evet. Sevgili Yay burcum, bir tane de şeytanınız var. Şeytanınız evet size sürekli vesvese veren, yani yanınızda etrafınızda bulunan biri size sürekli olumsuz, olumsuz olacağını, yani bir beklentinizin olduğunu, o beklenti sürecinde de akıl almak için her insanın yaptığı gibi arkadaşlarından akıl alırken lütfen bu arkadaşınıza dikkat edin. Bu arkadaşınız size şurada vesveseyi veriyor. Vesveselere inanmayın. Olumlu düşünün, olumlu olsun. Olumlu arkadaşlarınızla. Ve bir tane de bayan. Burada bayan e, uzun saçlı.
Evet, size elleriyle tavus kuşunu uzatmış. Tavus kuşunu uzatmış. Bakın şurada da ben görüyorum. Sizler de görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın şurada size uzatmış elleriyle uzun saçlı, e, sarışında bir bayan. Saçları beline kadar dökülüyor ve bu size müjdeli bir haber getiriyor. Bu iş hayatında da bir beklentiniz olabilir. Çünkü onun arkasından da bolluk, bereket, arpa gözüküyor. Arpa var. Arpa demek bolluk, bereketin sembolü biliyorsunuz. Bu bayan arkadaş size bir iş teklifiyle de gelebilir. Başvurduğunuz bir işin patronu da olabilir. Evet, onay görüyorsunuz. Çünkü tavus kuşuyla size böyle ellerini açmış bekliyor. Eğer bir iş başvurunuz varsa bu olumlu geçecek arkadaşlar. Üç yolunuz var arkadaşlar. Üç yolunuzdan bir tanesi açık, ikisi kapalı. Size en yakın mesafede olan yol açık arkadaşlar. Diğerleri kapalı. Haneniz çok açık, içiniz çok açık, çok ferah. Sevgili Yay burcum. Hiç merak edilecek. Siz zaten rahat insanlarsınız. Öyle çok bir şeyleri dert edecek insanlar da değilsiniz yapınız gereği. Ee, burcunuzu da tam olarak yaşayan bir insansınız. Arkadaşlar, ee, sevgili Yay burcum, dediğim gibi burada ilk başta da söylediğim gibi o şeytanın ee, yılan göstergesinde yılan olarak görüyorum. Kendini sokmuş. Sonunda merak etmeyin, size hiçbir zarar veremeyecek. Çünkü dönüp dolaşıp kendini zehirlemiş. Siz bunu hiç merak etmeyin. Evet. Bir de böyle masum bir kalbimiz var sevgili Yay burcum. Kalbinizin içi böyle tertemiz, ferah. Şu an e, duygusal bir şeylerde yaşadığınızı düşünmüyorum. Bu süreçte de zaten dediğim gibi yaşamayın. Çünkü kalbiniz çok açık, bir beklentinin içindesiniz. Yani size gelmesi gerekenin dümdüz bir insanla birliktelik yaşamak istiyorsunuz. Biliyorsunuz bu da sizin zaten yapınız gereği olması gereken. Şu an kalbinizi biraz dinlenmede bırakın. Ama gelecek olan da size tertemiz saf bir kalple bakın. Çok bariz burada belli. Evet.
Ama bu ara dediğim gibi gönül işleriyle biraz değil de biraz iş hayatında bir iniş çıkışlarınız var. O iniş çıkışlar da en kısa zamanda düzeleceğini umuyorum ve murad ediyorum. Çünkü çok açık bariz bir de vaktimiz var arkadaşlar. Ee, o uzun saçlı dediğim iş hayatından gelen dört vakit gösteriyor. Yani dört gün, dört hafta, dört ay. Bu süre içinde iş hayatınızdaki olmasını istediğiniz değişiklikler gerçekleşecek. Ve karıncalarınız var. Pıtır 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 geliyor. Bereket. Burada bakın bir de kurt var. Kurt da güç demek arkadaşlar. Sevgili Yay burcum, siz zaten güçlü insanlarsınız. Evet, güçlü bir de çatımız var. Dediğim gibi bir çatı, bir ev alma durumunuz da olabilir. Evet. Yatırımlarınıza dikkat edin sadece. Bir birikim gözüküyor. Bir yatırım var arkadaşlar. Ama bu sanırım ev. Çünkü çatı gözüküyor. Ev alma durumunuz var arkadaşlar. Şimdi tabağımızın da ferahlığına bir bakalım. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Ben sizin adınıza kolektife dileğimi tuttum. Enerjimi gönderdim. Sizler de bana enerjinizi gönderin. Bu arada arkadaşlar ee, özelden de bakmaya başladık. Bilginiz olsun. Haneniz açık arkadaşlar. Dediğim gibi karıncalarınız burada pıtır pıtır dökülmüş. Sizin bu ara haneniz bakın dedim kalpte gözüktüğü gibi iş hayatında sıkıntılarınız olabilir ama haneniz gerçekten de çok açık. Dileğinizi tuttum. Ben iyi olumlu enerjimi gönderiyorum. Sizler de alın kabul edin arkadaşlar. Hayırlısını dileyelim. Evet Yay burcum, kolektiften gelen yorumlar bugünlük bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.